Mevlüş'ten Tarifler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere milföy hamurundan tatlı tarifim var. Öncelikle iki yemek kaşığı kadar unumuzu tenceremize aldık. Bu muhallebisi için olacak. iki yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. İkinci kaşığımızı da ekliyoruz. Ben buğday nişastasıyla yapıyorum. Siz istiyorsanız mısır nişastasıyla da yapabilirsiniz. Bir çay bardağı kadar şekerimiz var. Onu da ekliyorum. iki buçuk su bardağı kadar sütümüz var. Yarım litre süt olacak bu. Bir bardak sütü ekledim. Şimdi yumurtanın sarısı var. Bir yumurta sarısı var. Onu ekliyoruz. Şimdi iyice karıştıracağız. Eriteceğiz bunu. Kalan sütümüzü de ekleyeceğiz. Son yarım bardak sütümüz vardı. Onu da ekleyip ocağın altını açıyorum. Karıştırmayı bırakmadan devam ediyoruz. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Daha sonra da çikolata sosumu hazırlayacağım. Ocağı kapattık. Muhallebimiz hazır oldu. Şimdi bir tatlı kaşığı tereyağı, bir paket vanilyamız var. Bunu da ekleyip mikserle iyice çırpıyoruz. Milföy hamurlarımı tek tek paketten açtım. on adet çıktı. Bunları şimdi kesiyorum. Tekrar ikiye bölüp bu şekilde küçük küçük kareler elde edeceğiz. Daha sonra da fırına atacağız. Milföyleri tepsiye tek tek diziyorum. Bu kadar. Sadece şimdi fırına atacağım. Pişecek. Piştiği zaman da kabaracak.
Hepsini hazırladım. Şimdi yüz seksen derecede fırına atıyorum. Üzeri kızarana kadar pişecek. Kalan hamurları da ikinci tepsime diziyorum. Hazır çikolata sosumu da karıştırıyorum. Milföy hamurları pişti. Soğuttum. Şimdi bu şekilde kendiliğinden açılacaktır. Alıyoruz. Yapmış olduğumuz muhallebiden içine bir tatlı kaşığı kadar ekliyoruz. Sonra da kapatıyoruz. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Servisimi yaptım. Pudra şekeri ve çikolata sosla servisimi yaptım. Siz dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Bu arada on adet e, milföy hamurundan yaptığımı söylemiştim. yedi adetinden yaptım. iki tepsi çıktı. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.